Tat bozmak istemem ama bugünkü olay hakkında ne düşünüyorsun Mert? Arkadaşlar öncelikle ee, gelin konuşalım artık şey yapacaksak. Ben daha sonra konuşmayı planlıyordum ama bu olayı ben yayında konuşmak istiyorum. Çünkü söylemek istediğim şeyler uzun, tamam mı? Böyle hemen bir story atıp felaket bu yazıp falan geçmek istemedim. Bunu yayında konuşmak istedim doğal olarak. Çünkü e, burada birebir muhabbet ediyoruz. Burada birebir sohbet ediyoruz. Burada gerekirse aslında göz göze geliyoruz gibi düşünün, tamam mı? Ben burada kameraya bakıyorum. Sen oradan beni görüyorsun. Bu tarz olaylar karşılıklı. Yani ben böyle olacağın daha doğru olduğunu hissediyorum. Daha doğru olduğunu düşünüyorum. Ve daha efektif olduğunu düşünüyorum. Daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bu konu hakkında da ee, sonuç olarak buradaki yayıncı benim. Sosyal medyamı yöneten kişi de benim. Benim buradaki hareketim ve tavrım yanlış olmadığı sürece, herhangi bir yanlış hareket yapmadığım sürece benim ne yapacağıma kimse karışamaz. Öncelikle bunu söyleyerek baş, başlamak istiyorum. Kendi hayatınızdaki huzursuzlukları, kendi hayatınızdaki ee, yanlışlıkları bana yansıtamazsınız. Böyle bir şeyi hiçbir zaman kabul etmedim, hiçbir zaman da kabul etmiyorum. Tamam mı? Ben kendi kafama göre bir karar almışım. Demişim ki abi bunu Instagram'da, yoksa ben de biliyorum arkadaşlar, yani oturup iki tane sayfa feminizm T R miydi neydi? İşte kadın nokta com mu ne öyle bir yer var. Al onu story'e at, felaket bu de geç bu. Bir şey yok arkadaşlar. Bunu yapmak zor bir şey değil. Bunu yapınca kimse tarafından dışlanmıyorsun. Tamam. Bunu bir insan yapmıyorsa kendi mantığında oturup demen lazım ki diyeceğin şey şu. Abi bu adam bunu paylaşmıyorsa demek ki kendi kafasında bir planı var deyip salacaksın, tamam mı? Sen gelip de yok paylaşım yapmadın, sen bu olayı mı destekliyorsun? Sen kimsin oğlum? Her bir boku konuşma hakkı buluyorsunuz kendinizde. Yani sırf sosyal medyadayız diye böyle kodumun yerinde, tamam mı? Şurada karşısına bana gelen şeyler gelse belki çok kötü şeyler yapacak. Belki şu elindeki fırsatlar benim şu an bulunduğum ortamlarda benim ne kadar dikkat ettiğimi belirtiyorum. Hani bunu normalde hiç vurgulamam ama artık da vurgulamak gerekiyor bazen arkadaşlar. İnsanların gözüne de sokmak gerekiyor. Ben burada bu kadar ince hareket ederken, bu kadar her şeyi düşünürken, her şeyin arkasında ne var ne yok diye doğru düzgün düşünürken, şu mu daha doğru olur, bu mu daha doğru olur düşünürken sen orada ostura ostura oturduğun yerden benim hakkımda konuşamazsın kardeşim. Bu kadar basit. Git kendi kötü hayatını, kendi kalitesiz hayatını, aile içindeki mutluluğunu kendi içinde çözmeye çalış. Bu kalbinin kötülüğünü bana yansıtamazsın. Bak bana ne oluyor? Sinirlendim bugün bak, ciddi söylüyorum. Normalde hani çok umursamam. Zaten toplasam beş mesaj, altı mesaj, beş yüz mesajın içinden uyduruyorum.
Ama bugün gerçekten sinirlendim. Ya abi bu olay insanlık dışı. Bir tane piç, tamam mı? Bir tane piç çıkmış. Kızın ömrüne musallat olmuş. Ondan sonra kızı gitmiş. Bizim videolarda izlediğimiz, lan bunlar nasıl olabiliyor dediğimiz, baya baya bildiğin dünya tarihinde elli tane olay vardır mesela böyle. Anladın mı? Bu da elli birinci olay. O derece iğrenç, o derece korkunç bir olay. Ulan böyle bir olayda ya hangi insan bunu destekleyebilir arkadaşlar? Hangi insan bu olayı savunabilir? Hangi insan bu olay hakkında farklı düşüncelere sahip olabilir? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Şimdi ben bu konuşmayı nasıl Instagram'da yapabilirim ya? Instagram'da ben böyle bir konuşmayı nasıl yapabilirim ya? Anlatın yapayım ya. <laughs> Instagram'da oturup nasıl böyle bir konuşma yapacağız abi? yirmi tane story mi atayım? Ben kendi kafamda dedim ki abi ben yayında konuşmak, ben bunu yayında konuşmanın doğru olacağını düşünüyorum. Çünkü bu akşam yayın açacağım. Hep beraber konuşuruz. Burada gelir Ahmet on yirmi otuz da fikrini yazar. Burada gelir Nisa'sı da yorumunu yazar. Zeynep'i de yorum yazar. Hep beraber konuşuruz. Kendi aramızda bir işte çıkarımlarda bulunuruz. Bir şeyler yaparız, anladın mı? Şimdi olaya gelecek olursak bu kısmı yine geçiyorum. Kusura bakmayın, biraz yükseldim. Olaya gelecek olursak dünyanın en iğrenç, dünyanın en korkunç ve bence kendi fikrimce biraz olayı da bakma böyle detaylarına baktım. Bence biraz yani işin içinde sorumsuzluk da var gibi. Sanki bu bizim izlediğimiz Pengvos'larda hani hep Pengvos'ta mı olmuştu en son? Bir tane bir cinayet serileri izliyoruz bu arada tanımayanlar için. Ee, cinayet serilerinde hep diyorduk ya ihmalkarlık, sorumsuzluk. İşte o eskiden de oradaki olaylara çok benzettim ve tüylerim diken diken oldu. Çünkü burada bir akıl hastanesi mevzusu var. Çocuk bir sene içinde, bu piç kurusu bir sene içinde beş kere akıl hastanesine yatıyor ve çıkıyor. Şimdi abi bir insan bir sene içinde beş kere akıl hastanesine yatıyor çıkıyorsa burada bir şey olması lazım. Yani buranın, bunun bir takip edilmesi lazım. Burada bir sıkıntı olması lazım ki vefat eden kızın ailesi, tamam mı? Vefat eden kızın ailesi bu çocuk hakkında zaten şikayetçi. Şimdi bu ikisini birleştirdiğin zaman hani bir akıl hastası gibi bir durum olmasa, sadece şikayet olsa olay belki şey olabilir. Hani ihmal dışı olabilir. Hani dersin ki abi kim tahmin edebilirdi böyle bir şey. Ama şimdi ortada bir video da var benim gördüğüm. Bir video çekmiş. Yok saçma sapan konuşmuş, dile getirmek istemiyorum. Ee, üstüne üstlük bir yıl içinde beş kere çocuk yatıyor, tekrar çıkıyor, yatıyor, tekrar çıkıyor, yatıyor, tekrar çıkıyor, yatıyor, tekrar çıkıyor. Bir de üstüne ailesi bu konuda şikayetçi olduğunu dile getiriyor. Bu konuda şikayetler de varmış sanırım. Şimdi burada demek ki bir sıkıntı var. Burada çünkü çoktan müdahale edilmesi lazım bu olaya. Bu beni öncelikle çok rahatsız etti. Bugün bu bizim ailemizin başına gelmedi ama gelmeyeceği anlamına da gelmiyor. Gerçekten çok korkunç ve üzücü bir durum. durum. Yani bu şu anda farklı bir insan oldu ama senin bacına da olabilir, senin anana da olabilir, senin kardeşine de olabilir.
O yüzden bu tarz şeylerin derhal önleminin alınması gerekiyor. Yani diyebileceğimiz şey bu. İnsanda e, bu arada bu olayı duyduğum zaman her zaman içimden gelen olan bir şey yapmamız gerekiyor, bir şey yapmamız gerekiyor, bir şey yapmamız gerekiyor ama ne yapacağımızı da bilmiyorum. Ne yapacağımızı da bilmiyorum. Yani bence bu denetimlerin artık e, çok ciddi derecede sıklaştırılması gerekiyor. Devir kötü bir devir. İnsanların psikolojisi çok hızlı şekilde bozuluyor. İnsanların psikolojilerinde özellikle bizim ülkemizde çok büyük değişimler var. Ekonomik durumlar olsun, ailevi durumlar olsun. Bunların hepsi birleşiyor, birleşiyor, birleşiyor. Huzursuz bir ortamın içinde huzursuz bireyler doğmaya başlıyor. Ve bu bireylerin psikolojisi bozula, bozula, bozula böyle canavarlaşıyor. Tamam mı? O yüzden bunlar da artık denetimlerin arttırılıp bir şekilde müdahale edilmesi lazım. Mesela e, Fatih'te miydi? Neredeydi o olay? Öldürme şekli çok canlı. Bu arada ben orada şöyle bir şey de e, gördüm. Bir arkadaşım söyledi. Benim arkadaşım anime falan takip ediyor. Bu piç kurusu var ya, bu piç kurusu. Bu piç kurusu anime e, şeyleri varmış. Bu arada bunun animeyle falan alakası yok. Sadece bir detay olarak söylüyorum size. Sanırım ilham aldığı yer orası diye. E, şey posterlerinde falan bir tane animede mi varmış bu? Ne diyorlar ona? Mango, manga mı diyorlar? Manga diyorlar herhalde. O mangada mı ne varmış? Aynı olay. Sevdiği bir kızın manga, evet. Sevdiği bir kızın ondan sonra işte anlatmak istemiyorum abi işte. Tamam. Anladınız siz yani. Aynı öldürme şekli. Öldürme şeklini bilenler varsa yemin ediyorum girip ne fotoğraflara baktım ne videolara baktım abi. Çok şey ya. Dur ben bir şey yapacaktım. Dur ha. Aynı olay bak, e, aynı sorumsuzluk mesela bence Beyoğlu'ndaki olay. Beyoğlu'ndaki olayı duydunuz mu? Bu taciz olayını. Videosu falan, onun videosunu mesela gördüm. Allah'tan etrafta insanlar varmış yani. Şimdi o adam, o adamın geçmişte suç kayıtları varmış. Adam hatta cinsel tacizden yanlış değilsem veya cinsel saldırı mı oluyor? Cinsel saldırıdan adamın zaten suç kaydı varmış. Ve birçok suç kaydı daha varmış bunun yanında. Ve adam geliyor aynısını yapıyor. Bu adama abi bu adamın dışarıda durmaması lazım ya. Bu <laughs> bilmiyorum. Bu, bu adamlara damgalama mı yapmak lazım? Bir şey yani bir, bir şey olması lazım abi. Toplum tarafından bu insanların artık, çünkü bizde topluma kazandırma diye bir şey yok. Adam çıkıyor esselamu aleyküm falan diye dolaşıyorlar, anladın mı? Böyle tipler var koyayım. Şimdi topluma kazandırma diye bir şey olmadığı için bizde o zaman ne yapacaksın? Toplumdan bu adamları dışlaman mı gerekiyor yani o zaman? Bir şekilde damgalayacak mısın? Ne yapacaksın? İdam ya arkadaşlar, ne hayal dünyasında yaşamayın ya. İdamın mantıklı olduğuna gerçekten inanıyor musunuz? Arkadaşlar idamın mantıklı olabilmesi için, idamın gerçekten mantıklı olabilmesi için, tamam mı, bakın size söyleyeyim. İdamın mantıklı olabilmesi için bu sistemin yüzde sıfır nokta sıfır bir bile şaşmaması lazım bak. Bu sistemin öyle keskin, öyle net, öyle doğru ya. İnsanlar hapse giriyor, on yıl sonra adamın masum olduğu ortaya çıkıyor. O adam şimdi idam olsa, idam edilse kim verecek bu adamın hakkını?
İdamın geri dönüşü yok oğlum. Bence burada farklı önlemler alınmalı. Ben bu olaylardan kendi adıma çıkardığım ders bir. Eğer yarın bir gün bir kız babası olursam, bakın kendi çıkardığım şeyleri söylüyorum. Yarın bir gün bir kız babası olursam, Allah nasip ederse ilk yapacağım şey, arkadaşlar pembe bir dünyada yaşamıyoruz. Sen iyi bir anne baba olursun, arkadaşın iyi bir anne baba olur. Bir tane iyi bir anne baba olmaz. Kötü bir çocuk yetiştirir. Olan aha böyle mevzular yaşanır, tamam mı? Bir kere kız babası olursam, Allah nasip ederse ilk yapacağım şey kızıma kendini savunmayı öğretmek. Kızıma kendini savunabileceği şeyleri yanına koymak. Ayrıyeten ne olursa olsun, ne yaşarsa yaşasın, dünyanın en kötü şeyini yaşasa bile bana kesinlikle anlatabileceğini söylemek. Çünkü sanırım bu taciz davasında kız mesela ailesine anlatmamak için mi, ailesinin haberi olmasın diye mi ne, davacı olmamış, o adamlar serbest mi kalmış, bir şey olmuş. Ben kesinlikle bunu yapmak isterim. Eğer bir erkek babası olursam da oğluma her zaman doğru yolda durmasını, hiçbir zaman şiddetin bir çözüm olmadığını, hiçbir zaman hiç kimsenin hiç kimseye zayıf diye şiddet hakkında bulunamayacağını, adam gibi adam olmasını öğretmeye çalışacağım. Bu kadar basit. Ama dediğim gibi sen istediğin kadar iyi bir anne baba ol. Etraftaki insanlardan illaki de kötü anne babalar çıkacak. O yüzden buradaki en doğru şey, sevgili küçük kız kardeşlerim, sevgili küçük erkek kardeşlerim. Bu arada bunun kızın da erkeği artık kalmadı bence. Şu anda herkes risk altında. Sen trafikte gidersin, kavga edersin, ölürsün. Ama işte yaşananları siz görüyorsunuz zaten. Dile getirmeye gerek yok. Sevgili kardeşlerim, bir yerde erkekler için söylüyorum. Trafikte kavga etmek delikanlılık değildir. Delikanlı adam evine ekmeğini götürür, akşam evine girer, sabah da evinden çıkar. Tamam mı? Delikanlılık budur. Yani trafikte orada oturup da adamla kavga ettin diye delikanlı olmayacaksın. Kimse seni oturup da alkışlamayacak. Böyle şeylerin peşinde koşmayın. Böyle şeylere özenmeyin. Böyle şeyler gelip geçici şeyler. Yarın bir gün bir şey dersin, geri dönemeyecek bir şey olur. Adamın da kafası atar, gelir sana bıçağı takar, ölür gidersin. Anladın mı? Olan senin anana babana olur. Orada iki dakikalık artistliğine, iki dakikalık delikanlılığı bozdurmayacağım dediğin şey için hayatından olursun. Sevdiklerini üzersin. Aslında sevdiklerini korumak için yaptığın şeylerde sevdiklerine çok daha fazla zarar verirsin. O yüzden abicim hiçbir zaman böyle şeyleri havalı bulmayın. Ya ben kavgacıyım falan filan. Bak kendinizi savunmayı her zaman öğrenin. Kendinizi hiçbir zaman ezdirmeyin. Ama sevdiklerinize ve size zarar getirebilecek şeylerin de arkasında durmayın. Böyle şeyleri de hemen oradan uzaklaşmaya çalışın. Tamam. Sevgili kız kardeşlerim, sevgili bacılarım, sakın ola ki benim başıma gelmez, öyledir böyledir diye düşünmeyin. Çevrenize alacağınız insanlara özenle seçin. Senin sevgilin olmayabilir. Bir insanı beğenmeyebilirsin, bir insanı sevmeyebilirsin. Ya aklına göre hiçbir insanı bulamayabilirsin. Sevgili kardeşlerim, ben yirmi altı yaşındayım. Bugüne kadar iki sevgilim oldu. Tamam mı? Bak yirmi altı yaşındayım, yirmi yedi yaşındayım. Bunu dediğim zaman insanlar şaşırıyor. Böyle şeyler yanlış veya kötü şeyler değildir. Tamam mı? Böyle şeyler kötü şeyler değildir. Senin hayatında illa insanlar gelip geçmek zorunda değildir. Seçici olun. Her zaman seçici olun. Her zaman hayatınıza girecek arkadaşlarınız, sevgiliniz olsun. Herkesi ee, seçin. Ve ne olursa olsun pembe bir dünyada yaşamıyoruz. Bulunduğumuz ortama göre her zaman kendinizi savunmayı öğrenin. Lütfen bunlara vakit ayırın. Lütfen bunlara dikkat edin. Ee, Nerede ne olacağı belli olmuyor. Sakın ama sakın bu korkuyla da kendinize kötü şeyler yapmayın. Yok sokağa çıkmaya korkuyorum, şöyle korkuyorum falan. Arkadaşlar siz yapacağınızı yapın. Kendinizi savunmayı öğrenin. İşte bir biber gazıysa biber gazınızı alın. Kendinizi savunacağınız şeyleri yanınızda tutun. Ee, hiç de canınızı sıkmadan sokağınıza çıkın. Yani oturup tabii ki de gecenin dördünde dikkatli olmak lazım. Ortamın gerçekliklerini değerlendirmek lazım ama böyle olaylar yaşanıyor diye de kendinize e, zarar verecek şeyler yapmayın. Aklınızı, mantığınızı kullanın. Her zaman akılcı ve mantıkçı olun. Dediğim gibi saçma sapan şeyler e, bu yaşlarda, küçük yaşlarda size havalı geliyor olabilir. Havalı geliyor olabilir ama sevgili arkadaşlar büyüdüğünüz zaman gerçekten pişman olursunuz. Önünüze gelen her insanı, bunu erkekler ve kızlar için söylüyorum. Bir insanın fazla insanlarla ilişkiye girmesi havalı bir şey değildir. Bir insanın etrafında fazla işte insan olması havalı bir şey değildir. Havalı olan uzun ve kaliteli dostluklardır. Havalı olan gerçekten hayatına aldığın insanla bir ömür boyu hayatına devam edebilmektir. Her zaman bunları kendinize ders olarak alın. Her zaman bunların rotasında ilerleyin. Doğru insan olmaya çalışın. Doğru insan oluyorsunuz diye de sizi dışlıyorlarsa bırakın dışlasınlar. Yarın bir gün onlar zaten pişman olur. Yarın bir gün birbirlerini yerler, derler ki lan bu ne kadar düzgün bir insanmış. Diyebileceğim şeyler bu kadar. Yani konu hakkında da çünkü konuşulabilecek bir şey yok. Ben o yüzden yayında konuşmak istedim. Çünkü sizin de fikirlerinizi merak ediyordum. Yani gördüğünüz üzere işte yirmi dakika. Bu yirmi dakikayı nasıl story atacaktım? Bu olayın yanında çok daha önemsiz bir konu ama online satışta biber gazlarına ve ürünlerine zayi. Alıştık artık avokado ya. Eylül. Alıştık. Yani deprem zamanı yaşananları gördükten sonra ben artık şaşırmıyorum hiçbir şeye. Deprem zamanı insanların gerçekten ne kadar korkunç hale bürünebildiğini gördüğüm üzere, tamam mı? Ben hiç şaşırmıyorum abi. Hiç şaşırmıyorum. Yangın zamanı da aynılarını yaşadık. Yangın zamanı biliyorsunuz biz yangın bölgesine gitmiştik. Yani orada görüyorsun abi. İnsanların ne kadar vicdansız, insanların ne kadar korkunç varlıklar olabileceğini görüyorsun. O yüzden e, ben bilmiyorum abi. Çevrenize dikkat edin. Çevrenize odaklanın. Devir kötü devir. Gerçekten bunu ciddi söylüyorum. Hani yaşım çok büyük değil. yirmi altı yaşındayım ama beni abisi olarak görenler varsa onlara söyleyebileceğim şeyler bunlardır yani. Dikkat edin. İnsanlar dalga geçmek için bile yardım gönderiyor. Topuklu ayakkabı yangında evi yanmış, hayvanları yanmış köylüye topuklu ayakkabı gönderiyor. Kırmızı dantelli elbise gönderiyor. Ya siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Saatler olsun. Eyvallah kardeşim. Abi yaşıtım çocuklar milleti tehdit ediyor bıçaklarım seni diye ve bıçakla geziyorlar. Aileleri bilmesine rağmen hiçbir şey yapmıyor. Geçen de arkadaşım tehdit ettiler seni bıçaklarım diye. Çocuklar bile böyle. Abi burada ebeveynlere düşüyor sorumluluk. Sen annene babana söyleyeceksin. Annem babam bu mevzuyu çözecek bir şekilde. Sen çocuk başına hiçbir şey çözemezsin. on beş yaşında on dört yaşında böyle bir mevzuyu nasıl çözeceksin? Kendini böyle bir sorumluluğun altına niye atıyorsun? Annene babana anlatacaksın. Öğretmenlerine anlatacaksın. Çözeceksin bu mevzuyu. on beş yaşındayım, benim başıma gelmez diyordum ama geçen sene okuldan evime dönerken laf atan babam yaşında adamlar oluyordu. Bu gerçekten dikkat etmek gerek.
Abi bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ya bir şey diyemiyorum abi. on beş yaşındaki bir kıza laf atıyor mesela işte bu çocuğu. Der misin sabahın bırakırsın adumun oğlunu. Bulacaksın, ağzını yüzünü dağıtacaksın işte ya. Bu, bu iş ben size söyleyeyim mi? Bu iş gerçekten artık e, hat geriliyor. Hat geriliyor ve yarın bir gün durdurulamayacak şeyler olacak. Onlardan çok korkuyorum. Yani yarın bir gün ya insanlar böyle birinin Brezilya'da mı olmuş? Nerede olmuş? Bir tacizci mi ne bir şey olmuş? Bir taciz mevzusu mu ne yaşanmış? Adamı yakmışlar. Allah korusun yani, çok korkunç şeyler arkadaşlar. Bakın bunlar da hoş şeyler değil. Adaletin şaşmaması lazım. Bunlar korkunç şeyler. Bunun en güzel örneği yine deprem zamanıdır. Deprem zamanı insanlar polisliğe soyunmak zorunda kaldı. Ve o insanlar e, hırsızlık yaptığını düşündüğü insanları çok kötü şekilde dövdüler. Ve o çocuklar hırsız çıkmadı. O çocuklar hırsız değilmiş. Şimdi o çocuğun hakkını kim ödeyecek? O adam da depremzede. Diğerinden hiçbir farkı yok. O yüzden böyle şeylerde adalete güvenmek zorundayız. Adaletin e, terazisi şaşmamalı. İnsanlar adaleti kendi yöntemleriyle aramamalı. Bunlara bir şekilde e, düzeltilmesi lazım. İnsanların adalete olan güveni kırılıyorsa orada bir sıkıntı vardır. Adaletin terazisi gerçekten şaşmamalı. Bunun bir şekilde düzeltilmesi lazım. Ya mesela o çocuk ulan bir sene önce kıza diyormuş ki yok sana şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Babası şikayet ediyor. Ee, beş kere bu çocuk akıl hastanesine yatıyor çıkıyor, yatıyor çıkıyor, yatıyor çıkıyor. Abi nerede bu çocuk? Nasıl gezebiliyor hala? Mesela anladın mı? İnsanlar bunu duyduğu zaman, bunu gördüğü zaman insanlar diyor ki baba burada bir sıkıntı var. Bu çocuğun çoktan e, önlem alınıp bu çocuğun çoktan etkisiz hale getirilmesi lazım. İşte hapisse hapis, akıl hastanesinde uzun süre yatmaysa akıl hastanesinde uzun süre yatma. Bu çocuk neden dışarıda diyor insanlar. Ondan sonra insanların adalete olan güveni azalmaya başlıyor. Bu da zaten korkutucu bir yere götürüyor mevzuyu. Ya bir de beş kere girip çıkması da çok saçma değil mi ya bir insanın bir sene içinde akıl hastanesine? Ne kadar konuşursak konuşalım bu olaylara el atılmadığı ve ortalık çalkalanırken dalga geçip gibi bağıra bağıra normal doğum yapmalısınız dedikleri sürece biz hiçbir yere varamayız. Ben artık çok sıkıldım. O ne demek bu? Normal doğum yapmalısınız ne demek ya? Benim bildiğim normal doğum çok çok daha sağlıklı ama kimin nasıl doğuracağına kimse karışamaz. Kime ne ya? Ya Maluma da doktor mesela, bak o da diyor normal doğum evet daha sağlıklı ama kimsenin nasıl doğuracağına da kimse karışamaz. Bakanlık video attı. Nasıl bir video olduğunu görmeden yorum yapamam arkadaşlar ya. Hani videonun ne olduğunu görmem lazım. Hani gerçekten bilgilendiriciyse işte normal doğum sağlıklı olandır, sezaryende işte daha sağlıksız şöyle oranlarla falan diyorsa bu hani halkı bilgilendirmek için yapılan bir şey. Ama videoyu izlemediğim için atın bakayım videoya. on yedi yaşında bir kızım, gerçekten evimin oraları hep sarhoş, uyucu. Bugün Fulya ablayla da konuştuk Yaprak. on yedi yaşında olup olmadan hiçbir şey değiştirmiyor abim. Sana çok ciddi söylüyorum. Fulya abla kırk yaşında kadın. Fulya abla da dışarı çıkamıyor. Anladın mı? <clears throat> Onlar hep sarhoş, uyuşturucu bağımlılarıyla dolu. Evde çıkarken bile istediğim şeyi giyemiyorum.
Bu dayılar öyle bir bakıyor ki kendileri her gün dernekte yüzüncü çaylarını içiyor. Ekmek parası ya işte ne diyeyim abi, diyebilecek bir şeyim yok ki. Ne diyebilirim kardeşim, siz söyleyin, chat yazsın yani. Diyebileceğiniz bir şey varsa. Küfür etmekten başka bir şey gelmiyor aklıma yani. Bu arada erkekler için de durum çok şey değil. Kızlar size de söyleyeyim yani, ben oturduğum yer mesela Fulya ablayla aynı yerde otursam abi ben de orada gece çıkmaya tedirgin olurum. Çıkacaksam da en kötü cebime bıçak koyarım, bir şey koyarım, öyle çıkarım. Anladın mı? Bunun, bunun şeyi yok yani. Ne yazacağım o video için? Abi deneklerde kullanma. Vallahi benim artık yavaş yavaş fikirlerim değişiyor ya. <laughs> Denek falan değil de. İşkence edeceksin ya, işkence. Deney meney de değil ya. Oğlum ben sarardım mı lan? O video nerede ya? Ben artık yolda yürürken korkmaktan bıktım. Biriyle bulunurken herkese konum atmaktan versus bana ulaşamazlarsa konumda polis göndermelerini istemekten, ne zaman dışarı çıksam ailemin yürekleri ağzında beklemesinden yoruldum. Yolda yürürken toplu taşımada hatta her yerde korna çalışmasından, ıslık çalışmasından, çalınmasından. Ya benim aklıma burada ne geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun tek çözümü halk ee, şeye başlayacak. Hep beraber neydi o ya? Linç diyor. <laughs> Linç. Eylem ha. Halk eylem hakkını kullanacak abi. Eylem yapılması gerekiyor bunlar için. Artık insanlarda eylem yapacak şey de kalmadı yani. Ben size onu söyleyeyim. Protesto, eylem, gerekirse grev. Bunların büyük şekilde yapılması lazım. Büyük büyük ne işe yarayacak abi? Her şehirde bir eylem olsa, her şehirde bir grev olsa, her şehirde bir protesto olsa bakın işte o zaman nasıl çözüme ulaşıyor. Bunlar yasal haklarımız arkadaşlar. Bilmiyorum yani, yemin ediyorum vallahi kız kardeşim olsa çok korkarım şimdi. Genç kız ile şimdi annemin e, hayat tarzı ile bir genç kızın hayat tarzı farklı. O yüzden şimdi genç bir kız kardeşim olsa çok tedirgin olurum yani. Kendimi şey yapamıyorum, empatisini de yapamıyorum ama çok tedirgin olurum. Hangi video? Neyse bulamadık, salla ya aman. O çocuk birilerini valla bilmiyorum baba. Bilmiyorum ya, Allah yardımcımız olsun. Ama toplumun psikolojisi hiç iyi değil. Ben size onu söyleyeyim. Fark ettiyseniz böyle şeyler eskiden nadir yaşanırdı. Artık sık sık yaşanmaya başlıyor ve korkunç yani. Abi inşallah yetkililer net şekilde çözümleri ulaştırır. Çünkü ya benim canımı sıkan, buradaki en çok canımı sıkan bu insanların bir şekilde ee, nasıl diyeyim, bir şekilde işte o tacizci adamın sabıkalı ve suçlu olarak dışarıda dolaşabilmesi. Ondan sonra işte o çocuğun beş kere akıl hastanesine girip çıkıp o kadar şikayet edilmesine rağmen ee, rahat rahat sokakta dolaşabilmesi. Aslında bunlar çözüldüğü zaman bence bu olayların yüzde yetmişi sekseni bitmiş olur. Onu ben de bilmiyorum valla. Arkadaşlar bu şimdi abi Türkiye'deyiz o yüzden böyle falan, sevgili kardeşlerim, bunun Türkiye ile orayla burayla alakası yok. Her ülkede oluyor. Kendimiz izliyoruz bunu. Türkiye falan diye öyle bir şey olamaz. Saçmalamayın ya. Bu dünyanın her yerinde var böyle şeyler. İzlemedik mi daha geçen? İzlemedik mi adam çocuk tecavüzcüsü? Çocuk tecavüzcüsü olan adam elli tane çocuğumu, kırk tane çocuğumu ne elden geçiriyor. Bu adama bir kişi müdahale etmiyor. Bir kişi.
Bir kişi ya, bir kişi. Amerika'da mı oluyordu bu olay? Bir tane adam vardı, çocuk yiyordu ya. Yani oturup da hemen olayları şeye çevirmeyin. Bazıları da onu çok seviyor ya. İşte abi Türkiye ya. Türkiye'den dolayı böyle. Bunun Türkiye ile Mülkiye ile alakası yok abi. Bu dünyanın her yerinde oluyor. Ama şu anda sistemde bir problem var ve buna net bir şekilde müdahale edilmesi lazım. Anladın mı? Suçlu olan adamın dışarıda dolaşamaması lazım. O çocuğun hakkında o kadar şikayet varsa, o çocuk beş kere akıl hastanesine girip çıkıyorsa o çocuğun rahat rahat dolaşamaması lazım. Al o P Didi midir nedir, o Didi olayı mı ne patladı? O nasıl bir olaymış? Didi onu ben o, dinleyeceğim onu da şeyde. Ee, neydi? Neydi ya? Baso Baso. Baso yapacak, onu dinleyeceğim. Neyse bu konuyu artık burada noktalıyorum arkadaşlar. otuz otuz beş dakikadır bu konuyu konuşuyoruz. Çok da ee, içimizi boğmak istemiyorum. Abi olaydan sabah haberim oldu. Dün hava karardığı sırada telefonumun şarjı olmadan karanlık bir yerde bilmediğim bir ara sokağa girmek zorunda kaldım ve birisi tarafından altı dakika boyunca takip edildim. Sabah bunları görünce aklıma gelmeyen kalmadı. Abi dikkatli olun arkadaşlar. Dikkatli olun. Diyeceğim şeyi de tekrardan tekrarlıyorum, kapatıyorum konuyu. Sevgili arkadaşlar, hepiniz kendinizi savunmayı öğrenin. Pembe bir dünyada yaşamıyoruz. Herkes kendini korumayı öğrensin, önlemini alsın. Ee, yarın bir gün bir şey olursa en azından müdahale edilebilecek aklınızda tekrarladığınız bir senaryonuz olsun. Anladın mı? Mesela atıyorum bir biber gazıysa tak hemen çekeceksin. Onu bir alıştıracaksın. Refleksini edineceksin. Kardeşin varsa kardeşin seni tutmaya çalışacak. Sen onu çekmeye çalışacaksın. Bunların reflekslerini edineceksiniz. Biber gazı yasak. Biber gazı yasak değilmiş ya. Ben bugün baktım geçen ya. Yasak mıymış? Yok ya, ben biber gazı legal diye biliyorum ya. Belli başlı şeyleri var. Yasak olma ihtimali var. Okulda tabii ki de yasak olur arkadaşlar. Okula biber gazı götürüp ne yapacaksınız? Bulundurmak para cezası. Vallahi bilmiyorum tabii. Araştırın arkadaşlar. Ben şimdi bir bilgim olmadan konuşuyorum. Bir gelin beraber araştıralım. Biber gazı yasal mı? Türkiye'de biber gazı taşımak ve kullanmak kişisel savunma amacıyla yasaldır. E tamam, yasalmış işte. Biber gazı bireysel savunma aracı olarak kabul edilse de kullanımında ve taşınmasında dikkat edilmesi gereken önemli yasal ve etik kurallar vardır. Bu kadar basit. Dikkat edeceksiniz tabii ki de, kullandığınız şeyi kafanıza göre kullanamazsınız. Yani neyse ne, biber gazı işin örneği de arkadaşlar. Siz kendinizi savunmayı öğrenin. Bunların hepsinin şeyini alın işte. Abi yirmi üç yaşındayım, çok korktum. Öyle dayıları bir gün karşıma çıktı. Abi sen niye yazı yazamıyorsun Nisan Abramov? on beş yaşındaki kıza laf etti. Alkol etti. elli yaşındaki adam, ben de onu dövdüm odunla. Nisan bir üfürdün gibi abim sen, anlamadım ne dediğini de. Sopayla herhalde adamı dövmüşsün, helal olsun. <laughs> Bir şeyler dedi de anlamadım ne dediğini. Hani böyle bir olay yaşandı diye de korkuya kapılıp ah biteceğim, hayatım karardı, dışarı çıkamayacağım falan kafalarına girip de kendiniz de şey yapmayın. Önleminizi alın, hayatınıza devam edin arkadaşlar. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. O zaman arkadaşlar salıyorum mevzuyu. Aleykümselam, herkese iyi seyirler. Yayınımız şimdi başladı diyelim. Saat yirmiyi on beş geçiyor diyek. Saldım gitti konuyu. Konuşacaklarımız bu kadar işte. otuz otuz beş dakika sürdü.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.